Panel üreticilerin bir yerde sohbetini ediyorduk. O arada videoya başlamış olduk. Murat Bey'le beraberiz.
Evet.
Ama Teknoloji Bakanlığı üreticileri alüminyum olur, cam olur, panel olur. Bunların hiçbirini kontrol etmiyor sanki.
Ya aslında özel sektörün yok görüyoruz aslında, görüyorsunuz da farkında değilsinizdir.
Biz mi görmüyoruz, duymuyoruz acaba?
Şöyle söyleyeyim. Zaten IEC 61215 ve 61730 standartlarında üretim yapan bir firmanın sertifikasyon sürecini tamamlamış olması gerekiyor. ISO 9001 ve 18001 vesaire sertifikalarını tamamlayıp piyasaya sunmuş olması lazım. Kendini ben bunlarla üretim yapabiliyorum, bu sertifika ve testlerden geçtim diye deklare ediyor.
Geçti. Geçtikten sonra
Declaration of Conformity ve CE belgesini yayınlıyor. Geçtikten sonra bunu denetleyen kuruluşun yine sertifika kuruluşu olması lazım. Çünkü verdiği sertifikanın doğruluğunu teyit etmesi, o sertifikaya göre üretim yapılıp yapılmadığını kontrol etmesi lazım.
yani bu sertifika sürecini alabilmek için yapıyor.
TÜV, TS ve benzeri kuruluşlar, akreditif kuruluşların yapabildiği bir şey.
Abi TÜV dedin ama orası biraz tehlikeli olur. TÜV araç muayene eder gibi bu sefer muayeneye alabilir arkadaşları. Bir fikire dönüşmesin bu.
Vallahi aslına bakarsanız olması gereken bir durum bu.
Olsun mu acaba böyle şey?
En azından fabrika denetiminin periyodik olarak yapılması muhtemelen yapılıyordur ama bunun yeterli altyapısı tabii yılda bir,
Periyodik muayene gibi. Sertifikasyon sürecinin yenilenmesiyle ilgili yılda bir veya 6 ayda bir denetimleri vardır.
muhtemelen diyorum da ben
İşte o koşullar acaba yılda bir mi uyuluyor bizim merak ettiğimiz, 6 ayda bir mi uyuluyor?
normalde 6 ayda bir, yani hiçbir kurumu zan altında bırakmaya gerek yok. 6 ayda bir ya da bir yılda bir gerektiği zamanlarda firmanın da vermiş olduğu tarihe göre gerekli denetlemeler yapıyorlar. Ama farklı problemler var. Mesela yerlilik beyanıyla alakalı denetim altyapısı biraz zayıf. Benim yazılarımda ya da bloglarımda yayınladığım durumlardan biri o. Yan sanayinin gelişmesi için yerlilik denetiminin daha sık ve daha detaylı yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ben Türkiye'de junction box üreticisi varsa bugün, birileri EVA üretmeye başladıysa, birileri cam üretimi yapıyorsa, bu ürünleriyle alakalı eğer stoklarda bir problem yoksa ve her üreticiye teminde herhangi bir sorun yaşanmıyorsa, yerli üretim yaptığını belgeleyen tüm firmaların yıl içindeki satın almalarının hem mali denetiminin yapılması, Ticaret ve Sanayi Bakanlığı'nın ortak çalışmalarıyla, hem de kapasite kontrollerinin yapılması gerekiyor.
Hı. Evet.
Bir yerli malı belgesi alınması için öncelikle sanayi sicil belgesinin tamamlanmış olması lazım firma olarak. Yani Sanayi Bakanlığı ile alakalı bir kısım. Kapasite raporlarına uygun olarak da ürünlerin yerli firmalardan alınıp alınmadığının denetlenmesi gerekiyor. Bence gerçek yerliliğe bu şekilde ulaşılır. O zaman %51 yerlilik, tabii ki işçilik, elektrik su giderleri, yerli kullanılan malzemelerin toplamında yapılan bir hesaplamayla ortaya çıkıyor bu yerlilik. Ama yerli üretimin, yan sanayisinin gelişmesi için bundan başka da bir çare yok.
Aslında Türkiye ithal panel gelmiş olsa, örnek veriyorum şu anda serbest bırakılmış ve ithal panel hala geliyor olsa, örnek veriyorum.
Yani
Burada yan sanayi kuruluşlarının termin oranı azalacak. Yani biz yerliliği arttırdıkça alt ürün parçalarını üreten, işte alüminyum çerçeve üreteni, camı üreteni teşvik ediyoruz bir yerde.
evet.
Daha çok yatırım yapmasına, yerli yatırım yapmasına. Bu yatırım boyutu arttıkça da iç pazarı doyurmaya başlayınca iç pazar doyuyor. Ne yapacak bu sefer?
İhracat.
İhracat yapacak. O zaman ihracatın ilk yolu direkt ihracata başlamak herkese cesaret vermiyor. Ülkemizde ben bunu Türkiye'ye satmayacağım, yurt dışına satacağım diyen ben bir kişiyle tanıştım bugüne kadar. Onun haricinde bu hayatımda daha tanışmamıştım. O da zaten Türkiye'de üretilen malzemeyi alıyor, birleştiriyor buradan Hollanda'ya gönderiyor. Türkiye iç pazarına satışı yok. Ben ona da aslında üretim demiyorum bir yerde. Çünkü burada bir fabrikası yok. Sadece montaj hattı var. O montaj hattıyla belli cam kalıplarını ya da çerçeveleri alıp hazır çerçeve.
Evet.
Çünkü Avrupa ülkelerinde bizdeki gibi şey değil. Bir apartmana dairede yapıyorsunuz. Cam 1'e 20. Orada standart. Bir de bizde 1.10'a 1.40 da olur. Orada ustanın canı ne istiyor, müteahhitin canı ne istiyorsa özel ölçü çıkar. Orada standartlar var. Bizim standartlarımız olmadığı için yan sanayinin büyümesi için o zaman yerli üreticinin,
Yerli üreticinin yerli malı belgesinin düzenli olarak Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın ortak çalışmasıyla denetlenmesi gerekiyor. Yani Sanayi Bakanlığı ayrıca denetlemeli kapasiteleri, kapasite raporlarını ve zaten hani ilk oluş
yani şurayı mı anlamak istiyorum aslında? Daha anlaşılır olsun. Ben o zaman şöyle soruyorum. Soruyu açıkça.
daha anlaşılır. Tamam.
Yerli malı belgesi var. Ürünün yerli olduğu iddia ediliyor. Ama %40 değil de %90 yabancı ithalat malzeme kullanılıyor şu anda mı acaba?
Yani bununla ilgili yok, ben bir iddiada bulunmuyorum ama ben daha sıkı, siz bulunabilirsiniz, sorun değil.
İddiada mı bulunuyoruz aslında? İsim vermeden buluyorum. Ben bulunayım. <laughs> Ben bulunayım. Ben isim vermiyorum.
Yani firma, yani ne yazık ki böyle bir durum birçok alanda, sadece bizim sektörümüzle alakalı bir durum değil ama birçok sektörde böyle.
Şöyle bir şey de yapmıyorum. Zan altında bıraktım bütün sektörü.
O yüzden mesela bir EVA firması çıkıyor piyasaya. Bir iki sene dayanamıyor ve ya firmasını kapatmak durumunda kalıyor ya üretimine ara veriyor. Bir junction box üreticisi çıkıyor, büyüyemiyor.
Bizim Junction Box üreticisi firmalarımız var. Bizim EVA üreten firmalarımız var. Çerçeve zaten yerlide tedarik ediliyor. Tamam, ona lafım yok. Ama daha fazla yan sanayinin gelişebilmesi ve istediğimiz yerlilik oranlarının artması için bunun kontrollerinin daha sıkı yapılması gerekli. Benim söylemek istediğim husus o. Ve bunun da mali denetleme yoluyla yan sanayi firmalarından gerçekten yıllık %51 beyan edilen oranında alım yapılıp yapılmadığının kontrol edilmesi gerekiyor.
Yani bu ürünlerin Türkiye'deki firmalardan alındığını,
Yani o zaman bunun yerli malı belgesi olarak sayılmaması gerekiyor. BOM listlerine, BOM list diyoruz, Bill of Materials, yani ham madde reçeteleri diyoruz.
evet.
Bu ham madde reçetelerinde kullanılan malzemelerin aynı zamanda sertifikalara da yansıtılması ve sertifikaların içerisinde beyan edilmesi lazım.
Nereden temin ediliyor?
Bu da özellikle kontrol edilmesi gereken bir husus olmalı.
Peki şöyle bir durum olur mu acaba?
Yani Sanayi Bakanlığı TÜV, TSE tarafından verilen sertifikaların reçetelerinde yerlilik belgesiyle satıldığı öne sürülen malzemeleri kontrol etmeli ve yerli sanayi ürünü kullanıp kullanılmadığını bir cross check şeklinde denetlemeli.
Faturaya girdisine bakacağız.
Fatura girdisine.
Ama araya bir şirket konulduysa, o adam o işi yapıyormuş gibi gösteriliyorsa,
<laughs> Yani bu işin art niyetinin sonu yok. Hani talep edildiği takdirde ama birazcık daha bunun şimdi son düzenle o kadar yapacaklarını düşünmüyorum.
evet. O kadar yapmazlar mı acaba?
Çünkü yerli panel üreticileri de yan sanayinin gelişmesini istiyor. Hatta dikey entegrasyon, evet, ve dikey entegrasyonun yanında bir de bütünleşik üretim.
Çünkü tedarik süreci daha kısa.
Yani komple montaj imalatında kullanılan malzemelerin de yerli üretici, yerli panel üreticileri tarafından üretilmesi de söz konusu olabilir. Yani bugün bir panel üreticisi neden kendi ribonunu kendisi üretmesin? Bunu yapabilir. Hani ya da daha pahalı bir şey belki.
Ya da diğer panel üreticilerine neden satmasın aynı zamanda?
Neden yani diğer firmalara satmasın? Ya da üreten firmalar vardır. O üreten firmalardan neden almasın? Şu anda Junction Box üreticilerin hepsi yeterli sertifikasyonlara sahip, yeterli ürün özelliklerine sahip.
Fiyat bölü performanslarından dolayı mı acaba?
Muhtemelen etkileniyor. Muhtemelen o da önemli bir etken, fiyat etken
Kesinlikle. Ürüne yansıyacak çünkü.
ama bunun zorunluluğu, bunun daha kontrol edilebilir hale gelmesi olması
Onları ucuzlatacaktır.
onu ucuzlatacaktır. Bir ölçek oluşacak.
Bir alım güvencesi gelmesiyle beraber.
Ya mutlaka. Yani bunu sağlayamazsak
Yani aslında teşvik de olabilir bununla ilgili. Yerli üründen bunu temin edersen,
var aslında. Var zaten ama yerli ürün belgesiyle işte %51 yerlilikle bir taahhüt imzalıyoruz. Özellikle bu bölgesel teşvik düzenlemesiyle birlikte.
evet.
Yerli malı belgesiyle bir üretim, bir panel kullanıldığını sunuyor yatırımcı ve o firmanın beyanını kendisi de taahhüt ediyor. Yatırımcı da aslında zan altında kalıyor. Ben yerli ürün kullanıyorum, tamam eyvallah imzaladım diyor bir taahhütnamesinde. O taahhütnamenin imzalamasının nedeni güvendiği panel üreticisinin elinde bulunan yerli malı belgesi. O yerli malı belgesinde de Sanayi Bakanlığı'nın görevlendirdiği kuruluşlar, Ticaret Bakanlığı'nın görevlendirildiği kuruluşların da bir ön denetimi de söz konusu. Bu da tamam. Ama eksiklikler olduğunu biliyoruz. Yani bu bir sır değil. Yani ortaya attığım bir yeni teori de değil.
İddia da değil.
Bu eksikliklerin giderilmesi ve daha düzenli kontrol edilerek yan sanayinin, yan istihdamların geliştirilmesi, burada daha fazla ham madde üreticisini, yerli silikon üreticisini, yerli çerçeve üreticisini, yerli cam üreticisini görmek istiyoruz. Ve bunun haricinde yerli hücre üreticilerinin de artmasını istiyoruz.
Sayılarının artması istiyoruz. Aslında bir var. Evet.
Yani ben şahsi olarak yerli malı güvencesinde bir üretimi bu şekilde görüyorum. Bunun aksini söylemek yerli üretime ihanet demektir. Böyle de bir gerçek var.
Evet.
Benim savunduğum, yazdığım konular hep bunun üzerine kurgulanmış.
Teşekkür ederim.
Ben yoksa Türkiye bir ithal cenneti olsun niyetinde olan bir kişi değilim.
Kesinlikle öyle. Benim okuduğum hiçbir yazımda şahsına ait ya da şirketine ait ya da işte örnek veriyorum yaptığın işle ilgili hiçbir nokta yok. Hepsi tamamen buradaki üreticilerin lehine, halkın lehine olan yazılar.
Evet. Yani kalite konusunda da kaygı duyulmasın ki çok iyi know-how transferleri yapılabiliyor.
Evet.
Çin örneği var elimizde. Büyüyen bir pazar.
Evet.
Türkiye'de dünyada neden Çin'den sonra ikinci pazar olmasın? Hadi Hindistan araya katalım. Üçüncü pazar neden Türkiye olmasın?
O yolda ilerliyoruz.
O yolda ilerliyoruz. Bunun da engellenmemesi lazım. Türkiye'de önemli üreticiler var. O üreticilerin yatırım yapması için daha ılımlı bir ortamın, daha olumlu bir ortamın sağlanması ve yan sanayinin de desteklenmesi gerekiyor.
Evet.
Benim bu konuşmada ana fikrim budur.
Kesinlikle. Şu anda sektörün ihtiyacı artması, yani ihtiyaç artmasına rağmen üretici sayısı artmıyor ya da üretici büyüyemiyor aslında.
Evet.
Arz talep bu dengesi bozulmaya başladı ufak ufak yatırımlar için.
Kesinlikle.
O makas bakalım ne kadar büyüyecek. Bu tabii ki fiyata yansıyacak ister istemez. Ne kadar bulunmazsa o kadar pahalılaşacak. Ne kadar bulunursa, yerli üretici olursa, işte fabrikalar 2 vardiyadan 3 vardiyaya çıkmış durumda. Altyapı, işte malzeme sağlayanlar Başka firmalarla da görüştüm. 4 vardiya çalışıyoruz diyor. Pazar bile durmuyoruz şu anda diyor.
Doğru.
Fabrikalarda bu sisteme geçip ürünün fiyatını korumaya çalışıyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü Ocak ayından buraya gelen kur artışları ya da ürünlere zam henüz panellere tam anlamıyla yansımış durumda değil. Bunu korumak için de üretimin azalmaması, artması gerekiyor benim düşüncem.
Ve bunun yerli üretimle kaliteyle artması lazım.
Evet.
Kalite konusunda da bu üretimin artışının kalitede bir zafiyet yaratmaması lazım.
Kalite konusunu birazdan kesinlikle iki aşamada kontrol ediyoruz. Okan Bey'in yanındayız aslında. Susol'dayız şu anda.
Evet.
Birazdan onunla da konuşacağız.
Yani panel denetleme hususlarının daha ciddiyetle ele alınması, özel panel denetleyen kuruluşların, güneş paneli gözetimi yapan kuruluşların da desteklenmesi, onların önünün açılması, firmaların da bu konuda utangaç, çekimser davranmaması gerekiyor.
Kalite fabrikada kesinlikle.
Çünkü denetim ve kontrol kalitenin temel prensibi. Buna yönelik de her firma kendi iç kalite kontrol proseslerine sahip. O iç kalite kontrol proseslerini de şeffaf bir şekilde yatırımcıya ve tüm sektöre beyan edebilmeliler. Büyük üreticilerin temel şeyi bu olacaktır.
Tamam. Bitiriyoruz o yüzden Okan. Konuyu şuraya getireceğim. Kaliteden bahsediyoruz. İç diyerek bahsediyoruz. Bir panelin, hücrenin o kutudan alınıp panele geldiği süreçten fabrikadaki tıra forklift yüklenildiği ana kadar iç denetim aslında var.
Evet. Var, evet.
Kalite burada.
Var, burada hiçbir sorun yok.
Ama arkasından tır hangi güzergahtan hangi sarsıntı şiddetiyle sahaya ulaştı, bunu analiz eden lojistik firmalarıyla çalışmıyoruz. Ağırlıkla çalışanlar var aslında mutlaka.
Vardır bazıları.
Genel olarak çalışılmıyor. O anlamda ben de bir danışman olarak güneş enerji santrallerine Okan Bey'le beraber izlemlerimiz konusunda kepçeleri, operatörlerinin bunları yüklerken fabrikada çok hassas bir şekilde yüklüyorlar ama sahalarda indirirken sanki kum çekiyorlarmış gibi paletler yere bırakılıyor. Buradaki hücreler zarar görebiliyor. Bu aşamalardan sonra bir de sektörümüzde çok fazla kurulum gerçekleştiği için tecrübeli personel sayısı kısıtlı. Doğal olarak ne yapıyoruz? Taşeron firmalar kullanıyoruz. Taşeronlar temizlik personeli alır gibi bünyelerine ekip katıyorlar ama güneş panelini nasıl kurulum yapıldığı ile ilgili bir oryantasyon sürecini çok kısa tutuyorlar ya da ya hiç yapmıyorlar. O panelleri bir kişi taşıyıp çatıya bırakıyor, yavaş bırakıyor, sert bırakıyor ve bu şekilde üreticinin önem vererek, dikkat ederek gözünün nuru paneli çatıda zarar vermiş oluyoruz. Hotspotlar, hücre çatlıkları, verimsizlikler, birçok şeyi panelde yaşıyoruz aslında. Panel tıra yüklenene kadar çok iyiydi. Tırdan inip çatıya montajlarına kadar çok kötü bir hale geldi. Bu şeye benziyor. Marketten çok güzel bir temel gıda aldınız. Elma, armut, İşte havuç neyse artık istediğiniz şey. Dolabınıza geldiniz ama dolap kötü olduğu için siz yemeği bir gün sonra yapacaktınız. Yemek güzel olmadı.
Artık. Evet.
Bu onun örneği gibi geliyor bana. O yüzden Susol bu konuda işveren mühendisliği ve denetim hizmeti veriyor. Okan Bey'le de bu konuyu nasıl yaptıkları konusunda takipçilere
Tabii ben bir ziyarette bulundum kendilerine. Teşekkür ediyorum Susol firmasına da.
nacizane bizim sohbet için
Yine de yani panel iş denetimlerinin de yani nakliyeden bir önceki kontrollerinde, ara denetimlerinde özel firmalarca yapılmasında bir sakınca olmadığını düşünüyorum. O firmalara da destek olunması, panel üreticilerinin de o konuda bir kaygısı yok biliyorum ama ara ara küçük de olsa bazı duyumlar alıyoruz.
üreticiler bir şey yok.
Sorunlar yaşanabiliyor firmalar arasında. Onlar da zaten kendi aralarında çözüyorlar bir şekilde.
Şöyle aslında ben onunla ilgili geçen bir panel üreticisiyle ilgili bir sohbet ettik. İçeride aslında çalışan personellerin biliyorsunuz gizlilik sözleşmeleri var. İster istemez birçok panel üreticisi aynı zamanda fason üretici. Bir başka firmaların adına bu denetmenler içeri girdiklerinde fotoğraf ve video kayıtları alırken aralarında gizlilik sözleşmesi olan fason üretimler hakkında dışarıda sohbetler oluyor.
Tabii tabii. O konularda zaten
Aslında bir mahrem bir yere giriyor denetmenler. O denetim yapan arkadaşların mahrem bir yere girdiklerini unutmadan denetim yaparlarsa bence güneş paneli üreticilerinin çok fazla saklayacağı bu konuda bir şey şu an için olmayabilir.
tabii Anadolu'da şey derler, bereketin çoğunluğu sırdadır derler.
Evet.
Ama sırrın ürünlerde gizli kusura dönüşmemesi de gerekiyor. Bu konuda üreticilerin, ben de bir üretici firmaların eski üyesi çalışanı olarak o kaygının var olması gerektiğini, o kaygının da asla bırakılmaması gerektiğini düşünen biriyim.
Evet.
Bunu da her zaman üstüne basarak söylüyorum. O yüzden kendi iç panel denetimlerinde daha hassas, daha düzgün ürünleri piyasaya sunalım ve yerli üretimi bu şekilde güçlendirelim. Çünkü yerli üretimin kalitesindeki düşüş ithal panellere olan ilginin artmasına neden olacaktır. Bunun başka bir yolu yok. O yüzden ne olursa olsun en iyi paneli bizim yerli üreticimiz üretmeli. Zararına da olsa üretmeli. Zorunda. Başka çaresi yok.
Ben panel denetimi yaparken özellikle geçen işte bir tarih belirleyip gelmek istemiyorum dedim. Gelirim dedim, beni içeri alırsanız o an alırsınız dedim. Ondan sonra dedim, tarih belirlenip gün geleceksen dedim gelmem. Yani ansızın olmalı. Yani baskın denetim değil belki bunda da ama hazırlıklı denetim olmaz bu konuda diye düşünüyorum. Yani danışman hangi gün mesai saatlerinin içinde işte ekibin orada olduğu zaman, mühendislerin orada olduğu zaman vardiya çünkü devam ediyor. 4 vardiya çalışıyor. Gece gidilecek hali yok. Orada devam edilebilir belki üretimle beraber izlemlere. Ama gün içinde işte fabrikayı ziyaret edip Orada süreci izlemek lazım.
Yani bizim ülkemizin paneli en iyi panel olmalı. Benim isteğim bu. Artık yani ilk yıllar yaşamıyoruz. Biz 2013'te 2015'te değiliz üretimde.
Evet.
2022 yılındayız. Türkiye'de 7 yıldır, 8 yıldır üretim yapan firmalar var. 10 yıldır üretim yaptığını söyleyen firmalar var. 20 yıldır deneyimi olduğunu söyleyen insanlar var. Bu kişilerin Türkiye'yi yurt dışına ihracata hazırlaması, dünya sıralamasına artık bir markayı sokması gerekiyor.
Aldıkları dersleri paylaşmaları gerekiyor.
Bunun için de kalite
Evet.
ve güçlü bir denetim gerekiyor. Bunun başka bir yolu yok yani. Bunu herhangi bir kalite kontrol kitabında da okuyabilir.
Eğitimle olacak gibi şey değil. Çünkü içerideki insan ona şey yapıyor, alışıyor galiba bir yerden sonra.
Alışıyor. Evet, tabii ki.
Ben ona geçen gün bir EPC firmasında rastladım açıkçası. EPC firmasının kendine ait bir tane iş sonrasında denetim çalışanı var. Hem EPC'nin kendine ait GES yatırımları var. Buradaki çalışan arkadaş X, EPC X arkadaş. Kendi sahalarında da öyle geziyor ki işte yangın tüpünün tarihi geçmiş, kırık panel var. Panellerin bazı tarafları temizlenmemiş, arazi GES, yani EPC'nin kendi denetim görevlisi aslında bu. İçeride işverenle olan geçirdiği zaman bunları yapmasını engelliyor bir yerde. O yüzden bunun üçüncü part ve böyle bağımsız kişiler tarafından dışarıdan bir gözle incelenmesi gerektiği konusunda.
Ben o
Kalite içeride olabilir ama dışarıdan ayrıyetten bir hizmet alınması lazım.
yani evet, hani bunun için yeterli organizasyonlar da oluşmaya başladı. Bu organizasyonların değerlendirilmesi, ülkemizde güçlendirilmesi gerekiyor. Buna inanıyorum. TSE gibi yerel kalite kontrol ve test standartları üreticisi firmalarında aynı zamanda ülkemizin yararına çalışan diğer özel kuruluşların da Susol gibi, Soltek gibi, bu tarz Uğur Bilir gibi bu firmaların mutlaka desteklenmesi ve ülkemize sağladığı katma değerin göz ardı edilmemesi gerekli diye düşünüyorum.
Hı hı. Uğur Bilir gibi. Bence güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun Murat Bey.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.